Merhabalar. Şimdi Güzellik ve Kozmetik Türkçesine çeviri olan kitabımızın 3. bölümüne geçiyoruz sizinle. Ve bu 3. bölüme başlamadan önce siz de bitki çayınızı alın. Yudumlarken aynı zamanda güzelliğin tarihini izleyin, öğrenin. Kitabımızın 3. bölümü ikinci kısmı olan Peri Kraliçe kısmına geçiyoruz. 16. yüzyılın başlarında Tudor Sarayı'nı ziyaret eden Venedikli kız kardeşlerinin aksine hala kiliseye yüzleri temizlenmiş bir ilgi gösteren İngiliz hanımlarının doğal tenleri hakkında yorum yaptı. Yüzlerini boyamamış olabilirler. Ancak aile ilaçları yapmak için bitkisel ilmi uygulayarak cilt yapılarını iyileştirmek için yıkama ve losyonlar yapma konusunda giderek daha usta hale geldiler. Mükemmelleştirildi ve anneden kızına geçti. 15. yüzyılın sonunda İtalya ve Fransa'da broşürler ve kitaplar dağıtıldı. Maestre André Le Formel tarafından yazılan La Decoration di Human Nature and Ornament 1530'da İngiltere'ye geldi ve nilüferlerle ve güllerle yapılan bir cilt afrodizyaktı ve kırmızı güller doğurganlığını arttırıyordu. 15 Ocak 1559'daki taç giyme töreninden itibaren Elizabeth güçlü bir görsel açıklama yaptı. Tamamen genç ve bakir görünen uçuşan kırmızı altın saçları kendini İngiltere'ye bir gelin olarak teklif etti. Bağlılıklar kutuplaşmıştı ve hem destekçilerine hem de karşıtlarına iyi kral Harry'nin kızı olduğunu açıkça belirtmek istiyordu. Çocukken bile onunki gibi solgun teni ve altın kızıl saçlarıyla hayranlık uyandırmıştı ve taçlandıran görkemini gevşek, bakir bir şekilde bırakmak için her zamanki mahkeme giyimi olan mütevazi başlıklardan kaçınarak bu imaja ayak uydururdu. Ayrıca lekenin soyunu takip ettiği düşünüldüğünden büyücülükle suçlanan annesi Anne Boleyn ile ilişkisini kesmesi gerekiyordu. Yaygın Tudor inancına göre cadıların bir tür çirkinliği veya sakatlığı vardı. Bu nedenle Elizabeth'in güzel olması özellikle önemliydi. Birçok kişi Castiglione görüşme sahibi olduğu için öyle düşünüyordu. Ne yazık ki bir kadının tahta çıkmasının Tanrı'ya karşı gelmek olduğunu düşünen pek çok kişi vardı ve üvey kız kardeşi Bloody Mary'nin örneğinden sonra endişelenmeleri affedilebilirdi.
Mary 1554'teki düğününde bile Venedik Büyükelçisi'nin onu kaşları yok olarak tanımladığı için görünüşüne yansıyan asık suratlı bir kutsal intikam tavrıyla hüküm sürmüştü. O bir azizdi. Kötü giyiniyordu. Mary eski modalara bağlı kalarak ve daha önceki bir dönemin azizce kaşlarını kaldırarak annesinin dinine olan sadık sadakatini gösterirken Elizabeth güzelliğin sahip olabileceği ve ilham verebileceği bağlılığı görmüştü. Kendine zayıf ve zayıf bir kadından daha fazlası yapmak için elinden gelen her şeyi kullanmaktan mutluydu. Devasa zengin mücevherlerle süslenmiş elbiseleri onu gerçek hayattan daha iri göstermek için bir araya gelme ilkesini kullanıyordu. Ama parlak renkle son derece dekoratif dokulara karşı yüz hatları kaybolma tehlikesi yaşıyordu. Phyllis Tublis'in 1585 Anatomy of Abuses kayıtlarında belirttiği gibi Elizabeth yüzü süslemek ve güzelleştirmek için kilisenin fermanları tarafından bile kozmetik ürünlerinin reddedilmesi için hiçbir neden görmedi. Tıpkı babası gerektiği yerde kendisine kesin bir şekilde kilisenin üzerine yerleştirdiği gibi Elizabeth de öyle yaptı. 1562'de yüzünde yara izi bıraktığı söylenen bir çiçek hastalığından sağ kurtulmuştur. Bu hiç şüphesiz makyajla olan aşk ilişkisinin nedenlerinden biriydi. Efsanevi cildi ince öğütülmüş beyaz leblebi tozunun sirkeyle karıştırılıp tüm yüze ve boyuna olan bir karışımı ile güçlendirildi. Ölümcül bir zehir olmasının bariz dezavantajına rağmen onu birkaç yüzyıl boyunca popüler kılan çukurları ve kırışıklıkları yumuşatabilen mükemmel parlak bir beyaz yarattı. Alternatif olarak öğütülmüş kaymak taşı veya parfümle karıştırılmış nişastanın beyaz tozları vardı. Ancak elde edilen etki o kadar iyi olmadığı için daha az popülerlerdi. Roge yanakları vurguladı. Kırmızı aşı boyası kahverengimsi bir kırmızı verdi. Daha parlak tonlar kırmızı, kristal, civa sülfit, matter, kokoniyel, vermilyon veya alkanet kökü ile boyanmış beyaz bir kurşun bazıyla elde edilebilir.
Dudaklar ayrıca pembenin yanı sıra kırmızının tonlarını verebilen, genellikle alkanet, kokaniyel veya Doğu Hindistan Brezilya ağacından elde edilen boya ile bir renklendirici madde ile karıştırılmış kaba kaymak taşı ve Paris sıvısından bir kalem ile boyandı. Bu bir macun haline getirildi ve mum boya kalemleri gibi çubuklar haline getirildi. Güneşte katı halde kurutuldu. Daha sonra tam aynı zamanda çekici bir porselen parlaklığı bir yumurta akı sırrıyla korundu. Berrak, yüksek, aristokrat bir alın ideal olmaya devam etti. Berrak, süt gibi beyaz bir ten ile yola çıktı. Genellikle bu bir kalkanın veya başka bir başlığın gölgesinde güneşten güvenli bir şekilde korunurdu. Ve bir talihsizlik sonucu yüz sarı kahverengi renginde çillenirse onu modaya uygun bir solgunluğa döndürmek teklif edilirdi. Beyaz tartar ve acı badem ile karıştırılmış beyaz civa önerilirdi. Ancak daha fazla zehirden uzak durmak istiyorsanız her zaman huş ağacından çıkan öz su veya harika özlü bir tarif vardı. Biberiye Boyland ile yüzlerini yıkayan beyaz şarap içinde adil olacaksın. Elizabeth'in kendine özgü mercan köşk kokusu ve kabukları yanmış şap ve pudra şekeri, boraks çok ince bir şekilde dövülmüş haşhaş tohumlarıyla tamamlanan iki yeni yumurtadan yapılan bir kozmetik su için kendi tariflerini yaratmada da parmağı bulunmaktaydı. Dışarıdan biraz yardıma ihtiyaç duyduklarını hissedenler, Elizabeth'in saltanatının sonlarına doğru ortaya çıkmaya başlayan reklamlara inanılacaksa neredeyse sihirli güçler taşıyan hazır kozmetik ürünleri satın alabilirlerdi. Ben Johnson, Volpan'da Venüs'ü bir tanrıça yapan, onu sürekli genç tutan, kırışıklıklarını temizleyen, diş etlerini sıkılaştıran, cildini dolduran pudra olduğunu iddia eden bir ürünün kozmetik reklamını ayrıntıları ile anlatıyor. Elizabeth'in ikonik statüsü 1570'te Papa'nın aforozuna meydan okuyan bir yanıt olarak soylularının onun minyatürünü tasvir eden rozetler takmasıyla pekişti. Üçüncü bölümü anlattım. Bir sonraki bölüm dördüncü bölümdür.